Merhaba arkadaşlar, bugün size mayalı poğaça yapacağım. Ee, şöyle malzemelerimi saymak istiyorum. Bir su bardağı sıvı yağımız var. Bir su bardağı ılık suyumuz var. Bir su bardağı ılık sütümüz var. Bir paket kuru mayamız var. Şöyle iki yumurtamız var. Birinin sarısını ayırdık üzerine sürmek için. Diğerini içine kullanacağız. üç yemek kaşığı toz şekerimiz, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Öncelikle kuru mayamızı kabımıza alıyoruz. Bir su bardağı ılık suyumuzu döküyoruz. <clears throat> Ardından şekerimizi ilave ediyoruz. Bunları önce bir karıştırıyoruz. Sıvı yağımızı alıyoruz kabımıza. Ilık sütümüzü kabımıza alıyoruz. Yumurtamız vardı. Birinin sarısını üzeri için ayırmıştık. Yumurtamızı da aldık. Tuzumuzu unumuzla beraber katacağız. Bunları şöyle güzel bir karıştırıyoruz öncelikle. Kontrollü bir şekilde azar azar unumuzu ilave ediyoruz. Bu esnada bir tatlı kaşığı tuzumuz vardı. Onu da ilave ediyoruz. Ben öncelikle bir kaşık yardımıyla hamurumu topluyorum. Daha sonra elle yoğurma işlemine geçiyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı. Ee, şimdi hamurumuza şekil verme aşamasına geleceğiz. Hamurumuzu, hamurumuzu şöyle ince şerit halinde açıyoruz. Sonra ben elimde şöyle bir fiyonk deseni veriyorum arkadaşlar. Yağlı tekrar gösteriyorum. Aldığımız bir tutam hamuru şöyle ince şerit halinde elimizle açıyoruz. Sonra şöyle fiyonk şeklini veriyoruz. İsterseniz arasına peynir de koyabilirsiniz. Ama e, ben bu seferlik sade yapmayı düşündüm.
Mayalı hamuru istediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Ee, ben bir de şöyle bir şekil göstermek istiyorum size. Kendi etrafında döndürüyorum. Uzun şerit açtıktan sonra iki ucunu birleştiriyorum. Şöyle simit şeklini veriyorum. Poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısını sürüyoruz. yüz seksen derece fırında yaklaşık yarım saat kırk beş dakika kadar pişiriyoruz. Evet, poğaçamızın pişmiş halini size göstermek istiyorum. Şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.